Sen bir annesin ve bir oğlun var. Onu, Mauli'yi ve çocukları birlikte görmek, sana da aile olmamız harika olacakmış gibi göstermiyor mu? Yanlışsam söyle lütfen. Tanrı ikisini bu duruma soktu, inan bana. Birbirlerine yaklaştırdı. Seninle ben Tanrı'nın bu isteğine karşı çıkamayız. Kunal'la Mauli de çıkamaz kızım.
Anne, Mauli bizim için çok şey yaptı. Yanlış bir şey olmasını istemiyorum.
Hayır canım. İshan da gerçekten çok iyi biri canım. O Mauli ile Mishti için birçok şey yaptı ve şimdi de Kunal'a yardımcı oluyor canım. Ama hayatım, kaderinde olduğu zaman aşkı bulursun. <laughs> Ve aşk çok güçlü bir duygudur. Arkadaşlık, sempati, dürüstlük, iyilik, bunların hiçbiri onunla karşılaştırılamaz. Her zaman aşık olduğun kişiyi seversin. Ve gerçekte hayatının sonuna dek olman gereken kişiyle olursun. Bu Tanrı'nın isteğidir kızım. Bundan asla kaçamayız. Sadece kabul edebiliriz, o kadar.
Eğer Tanrı'ya inanıyorsak, onun bize adil olduğuna da inanmalıyız. Tanrı ne isterse o olur.
Gerçek aşıklar birlikte olmanın yolunu mutlaka bulurlar.
Bugün beni klinikten aradıklarını söylemeyi unuttum sana. Bir hastam eşiyle bana uğrayacak. Ben önce arabayla seni bırakırım, ardından da kliniğe giderim, olur mu?
Efendim, Doktor Mauli aradım ama bir türlü telefonu açmıyor. Telefonuna ulaşılamıyor.
Günaydın. Uyandın mı? Beni aramışsındır.
Görünüşe göre yeni uyandım.
Kendine gelmiş gibisin. Kahvaltı hazır bu arada. Birazdan Pramila getirecek.
Geçen gece nasıldı?
Geçen gece kliniğe gitmiştin değil mi?
Evet. Ben gittim kliniğe.
Nasıl geçti peki? Her şey yolunda mıydı? Şehir dışından gelen hastalarını görmeye gitmiştin değil mi? İyiler mi?
Evet, tüp bebek prosedürüyle ilgili benden bilgi almak istemişler Kunal. Bunları konuştuk.
Hamilelikte yaşadıkları sorun ne peki? Yani tüp bebek tedavisinden sonra çok zorluk yaşamazlar değil mi?
Onlar önce bir düşünsünler, sonra bakacağız. Hem sabahın bu saatinde neden hastaları merak ediyorsun ki Kunal? Hadi kalk kahvaltını yap. Ben de hazırlanacağım zaten. Benim yapacak çok işim var. Çok işim var.
Neden Mauli bu kadar rahatsız görünüyor anlamıyorum. Kesin yalan söylüyor. Ama neden? Benden ne saklıyor ki?
Tanrım, beni nasıl bir duruma soktun? Sıkıştım resmen. Hem İşan'a zarar veriyorum hem de gidip Kunal'a yalan söylüyorum. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben? İkisine de yanlış davranıyorum. Hayır. Ne kadar böyle sürecek? Benim bir şekilde bir çözüm bulmam lazım buna. Bir karar vermeliyim. Böyle bir hayat yaşayamam ben. Acilen bir şey yapmam lazım.
Bak büyük anne, ninem, Mauli teyzem, babam, sen, ben, Mishti. Herkesi seviyorum. Mükemmel bir aileyiz. Bu benim en iyi doğum günüm.
Tanrım Kunal, ne yapıyorsun?
Bence Mauli hala...
Sonunda yakaladım. Şimdi sen beni yakala.
Tamam.
Mishti, Pari, içeri geçin. Resim yapın, yemek yiyin.
Gel Pari.
Evet Mauli.
İshan, meşgul müsün şu an? Öyleysen bile lütfen sabah yapman gereken her şeyi iptal et ve benimle kliniğin yakınlarında buluş, olur mu? Acil bir durum.
Bak Mauli, şu an evdeyim. Gelemem. Kızlar da evde. Onları yalnız bırakamam.
Bunu söyleyeceğini biliyordum. Bu yüzden Premila'yı onlara baksın diye yolladım. Lütfen gel İshan, buluşalım.
Mauli, sen gel.
İshan, lütfen beni anlaman lazım. Dışarıda buluşmak istiyorum.
Tamam.
15 dakikaya olur mu? Sabah kahvesinde buluşalım. Hı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beyefendi, siparişiniz.
Birini bekliyorum. Çok geç kaldı. Madem bu kadar acildi, şimdiye gelmiş olması gerekiyordu.
Kunal, burada ne yapıyorsun?
Vay çiçek! Bir de hediye. Vay canına. Bugün bir şey mi vardı Mauli? Aa. Hediye ile çiçekler benim için değil galiba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.